Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz Roblox'ta. Önceden ben Skywars videoları çekiyordum ama sildim tabii ki o videoları. Artık Skywars videosu gelecek arkadaşlar. Bu arada proyum, haberin. Videonun ortasına var ya. Pardon, videonun başına var ya ben şimdi. Arkadaşlar ağzımızı açtığımız gibi. Lan ban yedim. Lan. Bu ne oğlum, yandı. Oğlum ban yedim lan. Ban yemişim. Abi videoda ban yedim lan. Videoda ban yedim. Ne diyor lan burada? Oğlum ban yedim lan. Bunun içinde oyundan atılmam yani. Lan ban yedim sandım var ya. Ban yememişim. Abi bu ne ya? Niye oyundan atıldım ben? Boşuna paralarım gitti. Hay var ya, ben böyle oyunun var ya. Lan ben adam akıllı oynayamayacak mıyım lan şu Skywars'ı? Ben adam akıllı şu Skywars oynayamayacak mıyım lan? Gir. Gir. Tahta kazmam var ya. Of. Kazma almıştım. O kadar para harcamak istemiyorum. Şimdi 2 saat para kasacağım diye uğraşırım arkadaşlar. Bu arada ben videodan önce gerçekten öyle bir sinir olmuştum ki. Bakayım shift lock'um duruyor mu? Tam shift lock duruyor. Bu arada arkadaşlar nasıl böyle yapıyorsun diyeceksiniz. Shift lock kullanıyor. Nasıl? Lan ağzıma tüy ne girmiş. Arkadaşlar nasıl shift lock kullanıyorum derseniz arkadaşlar sonra gösteririm yani ben shift lock şeyini. Bu arada lan ağzımda bir şey var. Neyse arkadaşlar, evet. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Skywars oynayacağız. Bunlar gerçekten çok noob. Win'imi göstereyim mi? Görmüşsünüzdür zaten başta. 1457 coin'im ya, sizin daha çok paranız falan vardır da win'iniz falan. Olsun, ben yine de proyum yani. Bu arada videoda kasıyor yani oyun, o yüzden çok pro oynayabileceğimi sanmıyorum. Neyse maç başlasın, geliyorum. Dedik de nereye gitti la? Evet arkadaşlar, açık mı lan? Heh, arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi benim bir de VIP'm var arkadaşlar. Şuradan hemen bir helmet alalım.
Geç abicim. Oğlum videonun başında ban yedim sandım. Ama boşuna param gitti abi ya. Ona sinir oldum. Baksana 193 bin falandı. 1000 lira falan param gitti. Bir de VIP'den yani şu heal aldım. Şuradaki heal'dan. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir gün daha Robux aldığım zaman şunu alacağım. Nerede o? Şunu alacağım. Şunu alacağım abicim. Lan 0 Robux'um varmış. Fakir zeka. VIP aldık şuradan tabi. VIP satın alırsanız böyle direkt Robux'unuz gider arkadaşlar. Oğlum 2 dakika burada bekledik la. Video kaç dakika? Oğlum video kaç dakika la? <laughs> Video kaç dakika onu bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar neden video gelmiyor ben de bilmiyorum. Ama atacağım video, merak etmeyin. Şu maç başlasın, geliyor. Evet arkadaşlar, şu an evde tek başımayım. Ve evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz, şaka. Arkadaşlar bu arada Pro Gameplay videoları da gelecek. Ama o zaman kasar oyun. O yüzden kötü oynayabilirim. Çünkü videoda kötü oynuyorum. Hay sesin var ya ben. Neyse. Arkadaşlar evet, hemen şuradan bir kazalım. Arkadaşlar çok beklemezsiniz ya. Kasalım birazcık şurada. Ama videonun başında ban yemişim ya. Ama ban yememişim ama ban yedim sandım yani. Ya oğlum ses geliyor ya. Ya çıldıracağım lan. İkide bir ses geliyor. Oğlum, ya öf. Arkadaşlar bekleyin ya. Evet arkadaşlar, kuşlar konuşuyordu. Artık konuşmuyorlar. Konuşmamasını bekleyin neyse. Arkadaşlar hemen şuradan hop. Oğlum parada kasmayı hiç sevmiyorum ama. Buraları siz geçersiniz diyeceğim. Gene konuşuyor kuşlar. Çıldıracağım. Bu arada hiç böyle pro öncedenki gibi böyle yok şöyle falan yapmıyorum. Bunu artık az yapıyorum. Artık çünkü artık bayağı Skywars. Artık çünkü artık aynen çok mantıklı kardeşim. Çocukta hile varmış, aşağı düştü. Muhtemelen wallhack hilesini açmış. Çünkü önceden ben de hile kullanıyordum. Bak bu sıkıntı. Agam yapma be. Oğlum şöyle şeyler kullanmasanız. Hop hop. Geber. Ya kardeşim geber ya. Bu arada videodan önce bayağı bir para kastım. Ya, oğlum niye böyle yapıyorsunuz acaba? Ya oğlum. Bak canımı sıkma benim. Ya kardeşim git aşağıya. Ben böyle tekli yerlerden korkuyorum yani arkadaşlar. Adam beni aşağıya düşürecek falan diye.
Bu ne şimdi? Bu ne? Abi bu ne? Arkadaşlar video bitiyor. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay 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 bay. Video burada bitiyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben gene para kasacağım şimdi. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar bakın, teknolojik gözlüğümle sizin hesap makinenizi ölçtüm. Ve 74 TL'lik pet çıktı. Oley. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu arada benim bir kankam var. Kankam herkese bedava pet veriyor, şaka şaka. Ama adamın hilesi var. Çocuk var ya arkadaşlar. Çocuğun sınırsız 74 TL'lik peti var. Arkadaşlar. Pet Simulator'da tabii ki. Pet Simulator videosu da gelecek. Arkadaşlar bu arada çok büyük bir kazık yedim Pet Simulator'da. Onu da söyleyeyim. Hadi bay bay ya. Ama şunu söyleyeyim. Arkadaşlar 10 tane 30 TL'lik petimi yanlışlıkla verdim. Bir de 2 tane 74 TL'lik peti bedavaya verdim adama. Gerçekten çok büyük kazık. Bravo. Oğlum evde tek başımayım lan. Korkuyorum bak. Ya hadi bay bay arkadaşlar ya.